Asker dur! Ey peygamber ordusunun şanlı Mehmetçikleri! Vatan toprağına düşen bu kardeşlerimiz kutlu yürüyüşünü tamamlamış, şehadet ile mutlak zafere ermişlerdir. Hiçbiri meçhul asker olmayacaktır. Binlerce yıllık büyük devletimiz hiçbir kahraman evladını unutmadığı gibi unutturmayacaktır da. Hak için, vatan için yürümeye devam yiğitlerim. Asker ağa, Mehmetçiği sakın uyutma. Tekmil!
Yusufoğlu Hasan, Antalya.
Eminoğlu Süleyman Bayraktar, Mardin.
Aydınoğlu Ahmet, Van.
Hilmioğlu Ali, Yemen.
Cemaloğlu Agah, Tiran. Süleymanoğlu Mecit, Edirne. Mehmetoğlu Nuri, Osmaniye.
Mürsel Türk, Bakü.
İsmailoğlu Tahir, Medine.
Mustafaoğlu Kemal Mutlu, Rize.
Üşüyerek can veren Sarıkamış yiğitleri, mutlak zaferdi tadılan şehadetin şerbeti. Meleklerin kanadında inen o kar taneleri, Hak'tan mükafat şehide nurdan kefenleriydi. Sarıkamış ayazında kahramanlar uyuyunca, teslim oldu Rahman'a, uyandı sonsuzluğa. Hakka doğru yürüdüler kutlu dava ruhuyla, ebedi zafere erdiler şehadet makamında. Sarıkamış ayazında üşüyerek donan o can, Medine müdafaasında çöllerde susuz yanan, Yemen'den Kafkaslara uğruna başlar koyan, bu orduydu ismini Peygamberinden alan.
Rahat uyu sen Mehmet'im, düşünmeyin emaneti. Dimdik ayakta bekçisi vatanının yiğitleri. Son kalenin muhafızı ahir zaman Mehmet'i. Kutlu orduyla bekliyor hazır kıta nöbetleri. Şehitler tepesinden Peygamberi Zişan'a selam duruyor şüheda ya Muhammed Mustafa. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı öksüz, sükutu derin meçhul askerin. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye.